Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTube'daki en saçma ve en komik videolara bakıyorum. Yalnız
Evet arkadaşlar,
ay yanlışlıkla kendi videomu açtım.
Google'daki internet sitelerine bakacağız.
Bakın bu kendi videom.
Benim ekranım niye kalp gibi atıyor ya? Bir saniye arkadaşlar. Heh, düzeldi.
Benim videom bu.
Tamam, evet. Şimdi bazı oyun
Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapsam? Ay, aklıma bir şey gelmiyor ki. Ha tamam. Komik videolar yazayım.
Gurur duyuyorum seninle kuzum. Bu yarışmada kaçıncı olursun bilmiyorum ama.
Şimdi arkadaşlar videolar
Sen de kuzum çok
tamam. Kahkaha krizi.
Evet arkadaşlar, bu videoyu izlerken gülme. Evet, bu bir meydan okuma. Eğer gülersen kaybedersin. Bu videoda 3 tane zorluk var.
Evet.
Kolay, orta ve zor. Hadi kolay seviyeyle başlayalım. 3, 2, 1.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Herkesin 3 canı var. Ekranda da gözüktüğü gibi. Tam şöyle gölgelerde ben gösteriyorum. Parmaklarımla. 3 canı var herkesin. Benim ise bilmiyorum kaç canım olsun. Hayır, sizin 3, benim ise 1 canım olsun. Tamam, başlatıyorum. Bu ne lan? Şu ana kadar hiç gülmedim. Zaten adı üstünde kolay seviye.
Aşkım.
Too hungry.
Çok sevdiğini söylemişti ama. Elbette biraz böyle gecikir her zaman.
Bu ne?
Şimdi çıkacaktır.
Aa, babası bebeği sırtına almış. Ya ana lan bebekler oğlum dans lan ne yapıyorsun ha? Oğlum bebek, ha, bebek kayabilir mi? Kesin düşecek. Aferin sana. Kaydıraktan kayabilecek mi? Kayabilecek mi? Arabasıyla kaydı, aferin. Bebeğin sadece donu var. İyi misin? Yaşar'dan mükemmel bir atlayış. Ha, abicim o öyle kullanılmıyordu o spor aleti. <laughs> Ne oldu lan orada? Ya.
Bakın poz veriyorum. Şuradaki sağ ekranda, şurada. Tam burada. Neyse. Ablacım ne yapıyorsun Allah aşkına? Ablacım ne yapıyorsun? <laughs> Dayıcım aferin.
Bu seviyeyi geçtiysen videoya like at. Şimdi sırada orta seviye meydan okuma var. 3, 2, 1.
Arkadaşlar bir tane yani videoyu şu anda durdurun ve aşağıdan like atın. Tam şurada. Tam şurada. Sen arkadaşlar. Durun videoyu geri alayım, göremedik. Çok inan. <laughs> Yalnız arkadaşlar tam şurada like at işareti var. Like işareti var. Ona basın. Şöyle bir işaret. Ona basın. Buna basmayın. Lütfen buna basın. Böyle basın. Anlaşıldı mı? Tamam. Bu işaret. Ay şu işaret. Anlaşıldı mı bu işaret? Neyse ben sizin aklınıza yazmanız için birazcık bekleyeyim. Yazdınız mı? Tamam. Devam ediyoruz o zaman. Bakın videoyu izliyorsunuz izliyorsunuz like atmıyorsunuz. Bak bu serinin devamını getirdim mi o zaman görürsünüz. Ama siz YouTube'dan açabilirsiniz. Neyse.
Maşallah.
4 dakika oldu. Video. Ha çok komik. I'm thirsty. Dolabın sesi niye öyle lan? Ablacığım hadi görüşürüz. Ha bari kayarak ineyim. Abicim ne yapıyorsun? Abicim o nasıl sahne çıkışı? Tabii düşersin. Abicim iyi misin? Ya onlarla oynanmaz ki evde. Bilmiyor musun? İyi misin? <laughs> Adam izi beton oldu. Ay çamur oldu. Beton sandım.
Bu seviyeyi de geçtiysen abone ol.
Siz de abone olun arkadaşlar kanalıma.
Şimdi en zor seviye. 3, 2, 1.
<laughs> Ben gülene kadar izleyeceğim. Arkadaşlar siz de gülene kadar izleyin. Ben tamamını izleyeceğim hatta. Ya aynen çok inandık. Biri üstüne kovayla su döktü değil mi? Şu ana kadar gülmeyenler varsa yorumlarda kendilerini belli etsin ve like atsın. Tam şuradan like atın. Videoyu şu anda durdurun. Aynen bu şekilde. Yani gösteremem de şu an. Yani aynen bu şekilde. Ben şu an bilgisayardan izliyorum. Böyle durdurun. Bir saniye. Şuradaki işaret var ya. Buna basın. Bakın şimdi. Basınca oynuyor. Basınca duruyor. Zaten bunu bilmeyen yok. İşte arkadaşlar videonun ismi Gülmeme Challenge 2025 en komik anlar. Şurada gülme işareti var. Güzel. Arkadaşlar şu ana kadar gülmediyseniz lütfen videoyu durdurun. Yorumlarda kendinizi belli edin. Abone olup ve like atmayı sakın unutmayın. Abone ol tuşu benim kanalımda, benim videolarımda abone ol tuşu yok da neyse. Hadi devam edelim. Ay. Hadi devam edelim. Ablacım öyle de olmaz da neyse. 7 dakika 33 saniye. Tamam. Abicim T-Rex. Ne, T-Rex mi bu ya? Kesin yere düşecek değil mi? Ya. Oğlum bu Jurassic World'daki sahne değil miydi? Aranızda Jurassic World izleyen var mı? Lan o nasıl ses? He çok güldüm, çok inandık. He.
Nasıl anlayıp da bulacaklar kim olduğunu?
Çok güldüm ya. Ha çok güldüm ha. Ha çok güldüm. Abicim o nasıl surat? He içine kamerayı koymuş yiyor, kamerada öyle gösteriyor değil mi? Biliyorum ben. Ben bu efekti biliyorum. Abicim ayağına niye dondurma sürüyorsunuz ya?
Yakalanmışlar mı?
Iiii! Oğlum bu video komik değildi. Adamın ayağına dondurma sürdürer. Tamam mı? Sonra da o dondurmayı arkadaşı alıp adamın ağzına soktu. İğrenç ya. Bir saniye arkadaşlar. Videoyu burada durduruyorum. Evet arkadaşlar videoyu burada bitirmek zorunda kaldım. Bir saniye. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum.